Bugün seninle özellikle gençliğimizde ve çocukluğumuzda sürekli izlediğimiz ve bize belki de tarihi sevdiren filmlerden biri olan Battal Gazi filmlerinin serisini konuşacağız. Battal Gazi filmleri bin dokuz yüz ellide ve bin dokuz yüz altmışta çekildikten sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılından sonra dört sene üst üste dört farklı film olarak çekiliyor. Yapımcılığını Memduh Ün'ün Uğur Film şirketinin yaptığı, başrolünde bizim hepimizin çocukluk ilahı Cüneyt Arkın'ın oynadığı, ilk filmi Asaf Yılmaz'ın yönettiği, daha sonraki filmlerde de Natuk Baytan'ın yönetmenlik koltuğuna oturduğu, bizim için şahane bir seri, belki de izleyicilerimiz için de öyledir. Senden bu filmle ilgili görüşlerini, fazla bilinmeyenleri, filmin kamera arkasını ve ufak da olsa tüm filmlere değinerek film analizini duymak isterim.
Zaten Cüneyt Arkın deyince hemen insanın aklına vurdulu kırdılı filmler geliyor ama rahmetli Büyük Usta dönem filmlerinde çok büyük bir başarı göstermişti. Filme geçmeden önce başka bir şey söylemek isterim. Yani bu filmler için bir oyuncu düşünün ki herhalde dünyada yoktur diye düşünüyorum. Bir oyuncu düşünün ki Medrano sirkine gidiyor. Sirkte bildiğiniz cambazlarla, işte oradaki hayvanlarla bir sürü hareketi çalışıyor. İşte iple cambazlık yapıyor. Bunların hepsini filmlerde kullanacağı at binme sahnelerini çalışıyor. Yani inanılmaz bir oyunculuk tekniği, inanılmaz bir özveri, inanılmaz bir emek var. E, Cüneyt Arkın'ın bu konuda gösterdiği başarıyı Türkiye'de hiçbir oyuncu başaramamıştır. Hatta belki dünyada yoktur. Türünün tek örneğidir rahmetli Cüneyt Arkın, büyük usta bu konuda. Battal Gazi aslında bir halk kahramanı. İlk roman olarak yazılıyor. Takipçilerimiz belki söyleyince hatırlayacaklardır. Abdullah Ziya Kozanoğlu bu romanın asıl yaratıcısıdır. Yani Battal Gazi'yi ilk kez e, bizlere kazandıran romanın yazarıdır.
bin dokuz yüz otuzlarda yazıyor galiba, değil mi romanı?
bin dokuz yüz otuzda sayılabilir. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yazıyor ama yazdığı ilk versiyon Kızıl Do Kızıl Tuğ Cengiz Han'ı bin dokuz yüz yirmi yedide yazıyor tefrika olarak. bin dokuz yüz yirmi dokuzda ilk kez Battal Gazi'yi Seyit Battal olarak tanırız. Yani ilk romanı Seyit Battal'dır. Ama o sinema uyarlaması değildir. Yani sinemaya uyarlanan daha sonra E, bu tarzda çok fazla romanı vardır. Beşiktaş e, Spor Kulübü'nün de onuncu başkanı, aynı zamanda manken ve oyuncu Yasemin Kozanoğlu'nun da dedesidir. Bizlere kazandırdığı bu roman için ayrıca rahmet diliyor ve teşekkür ediyorum. Romanın sinema uyarlamasını da bizlere, Türk sinemasına kazandıran tüm oyuncu, yönetmen ve çalışanlara da, ki başta tabii ki Büyük Usta Cüneyt Arkın'a rahmet diliyorum.
Onun haricinde galiba Murat Sertoğlu ve Oğuz Özdeş'in de Battal Gazi ile ilgili romanları var.
Evet, daha sonradan yazılan, daha sonradan yazılan altı tane daha roman var bildiğim kadarıyla ama ilk romanın ilk tasarlayan kişisi, ilk kurgulayan kişisi, edebiyata uyarlayan kişisi az önce söylediğim gibi Abdullah Ziya'dır. İlginçtir. İlk filmde bin dokuz yüz elli beş yapımı Sadri Alışık oynar. İkinci filmde bin dokuz yüz altmış altıda Atilla Arcan. Atilla Arcan'ı da e, çoğu kişi tanıyacaktır ama bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Kendisi Hababam sınıfındaki Pinti Müdür karakteri Muharrem Gürses'in de oğludur aynı zamanda. Ama e, asıl hikaye Cüneyt Arkın'ın devreye girmesiyle başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir e, ilk film. İlk filmde bin dokuz yüz yetmiş birde çekiliyor. E, Atıf Yılmaz'ın filmi bu. Bu filmin yönetmeni Atıf Yılmaz'dır. E, bu serideki diğer geri kalan üç filmi de Natuk Baytan yönetmiştir. İlk filmi sadece Atıf Yılmaz yönetmiştir. Diğer üç filmi Natuk Baytan yönetmiştir. Filmin yapımcısı da yapım şirketi Uğur Film ve Memduh Ün'den başkası değildir. Kadroya baktığınız zaman zaten yine bir Şampiyonlar Ligi kadrosu görüyorsunuz. Bir tarafta Cüneyt Arkın ve Türk sinemasının müthiş oyuncuları. Diğer tarafta Atıf Yılmazlar, Memduh Ünler, Natuk Baytanlar var. E, şüphesiz ki başarı kaçınılmaz, bu kadar büyük bir disiplinin içerisinde oluşturulmuş bir iş. E, o bakımdan e, bizlere kazandırdıkları yönünden e, çok mutluyuz. Hani izleyici olarak, çünkü yıllardır e, yani elli yıl, yarım asır geçmiş bir süredir izleyebildiğimiz nadir filmlerden, bizi sıkmıyor, baymıyor. Keyif alıyoruz izlemekten. Cüneyt Arkın ama bu filmle alakalı birçok şey yaşamıştır. Cüneyt Arkın bu dört film boyunca bir sürü talihsiz kaza geçirmiştir. E, İki kez attan düşmüştür. Bir kere e, teleferik sistemi gibi bir e, sistemden düşmüştür. Cambazlık yaptığı. Bir kere bileği kopmuştur. Bileği kesilmiştir. Bunun dışında bunun daha, bunlar tabii daha büyükleri ama daha ufak şeyler de yaşanmıştır ama Cüneyt Arkın hiçbir zaman vazgeçmemiştir bunlardan. Yani filmden hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Çünkü yapı olarak zaten bugün bile Cüneyt Arkın hakkında konuşan herkes onun e, filme, sanata, sinemaya olan aşkını anlatır bizlere. Cüneyt Arkın çünkü bir, bir filmde bir adamdır. Yani bir filmde bir oyuncu değildir. Aslında ona verilen rolün adamı olur, o kişi olur. O yüzden çok severiz Cüneyt Arkın'ı. E, özel hayattaki duruşu dışında da oyunculuğu da çok e, paraleldir, çok iyidir. Filme geldiğimizde ilk film Battal bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı, ilk film Battal Gazi Destanı olarak e, izleyici karşısına çıkar ve izleyiciden tam not alır. Çünkü içindeki akrobatik hareketler, e, yapılan işin ne kadar büyük ve ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü bir oyuncudan beklenilenden çok daha fazlasını veriyor Cüneyt Arkın o filmde. E, Müthiş bir özveri, müthiş bir çalışkanlık ve müthiş bir azimle çekiliyor bu film. Ee, ben şuna inanıyorum, bunu her zaman söyledim ve yine söylemeye devam edeceğim. Cüneyt Arkın dışında bu rolü oynayabilecek hiç kimse yok Türkiye'de. Bu kadar özverili, bu kadar iyi çekebilecek hiçbir oyuncu yok. E, bu, bu noktada da iyi ki var, iyi ki bizimleymiş, iyi ki bizimle olmuş ve iyi ki bu filmi çekmiş Türk sineması için. Cüneyt Arkın'ın ikinci filmi bu seride bir yıl sonra çekilen bin dokuz yüz yetmiş ikideki Battal Gazi'nin İntikamı filmi. Birinci filmin başarısından sonra ikinci filmde yönetmen sadece değişiyor. Atıf Yılmaz yerine Natuk Baytan geliyor. Natuk Baytan'ın da bu filme bu bir trigoloji gibi, üçleme gibi çekiyor bu filmi. Birbirinden bağımsız bir üçleme. E, aynı serinin üç filmini. Atıf Yılmaz'ın başarısı çok iyi filmde, birinci filmde Battal Gazi Destanı'nda, ama ikinci filmde bunu bir tık daha yukarı taşıyorlar. Üçüncü filmde Savulun Battal Gazi Geliyor filminde artık Natuk Baytan'ın başarısı kaçınılmazdır ve kimse görmezden gelemez. Çünkü herkesin aslında çoğu kişinin en çok sevdiği film de bu filmdir. Bu filmde e, Hristiyanlığın bütün şövalyelerini toplayan e, Kara Şövalye vardır. E, Kazım Kartal'ın oynadığı, e, tek tek işte farklı yetenekleri olan, farklı silahları olan şövalyeleri bir araya toplarlar. Hatta hiç anlam veremediğim bir de Çinli vardır.
Evet, o çok ilginçtir yani. Bir de Çinli gelir yani Hristiyanları toplarken.
Evet. Araya bir Çinli sıkıştırmışlardır aksiyon olması yönünde.
Bir renk olsun diye büyük ihtimal.
Evet, büyük ihtimalle öyle. Ee, çok başarılıdır. Ee, ben orada çok, şeyi çok severim. Ee, Natuk Baytan'ın yeteneği şudur aslında Türk sinemasında. Natuk Baytan karakter kurgulamada çok usta bir yönetmendir. Yani e, mesela Kemal Sunal filmlerinde de görürüz bunu. Natuk Baytan bunu çok yapar. Ee, bir kabadayı geldiği zaman filmde onun bir lakabı vardır. Mesela der ki işte Karamürselli Deli Hamdi geliyor mesela. Bu ismi takan adam Natuk Baytan'dan başkası değildir. Müthiş lakaplar takar e, karakterlere. E, orada da işte Boğa Antoine falan var, Çinli bilmem ne var. İşte değişik karakterler var. E, çok, karakterler çok böyle şahsına münhasır karakterler ve hepsi de çok yetenekli.
Ve hepsinde özel silahları var.
E, hepsinin kendine ait özel silahları var. Hepsi birbirinden farklı. Biri bıçak atar, işte biri ok atar, ne bileyim birisi işte çok iyi dövüşür. E, şeyin e, rahmetli Sönmez Yıkılmaz'ın çok efsane büyük bir baltası vardır. Altı böyle büyük şey gibi, e, ne derler ona, bak gürz gibi ama gürze de benzemez, demir gibi böyle dev gibi bir şey vardır.
Gürz gibi.
E, hepsi karakterlerin hepsi şahsına münhasırdır ve çok iyi oyunculukları vardır orada. Yani e, Natuk Baytan'ın oradaki farkını görürüz. Dördüncü film Battal Gazi'nin Oğlu filmi, bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı. Dördüncü filmde de e, Antoine rolünde e, Cüneyt Arkın'ın düşmanı olarak, Battal Gazi'nin düşmanı olarak Bilal İnci'yi görürüz. Efsane kötü oynamıştır ki daha önceki videolarımızı izleyenler görmüşlerdir. E, ben Bilal İnci'yi kötü adam rolünde çok beğenirim. Çok usta bir oyuncudur.
E, kötü adamı müthiş oynar ama bu filmde gerçekten de kötülüğünü zirveye taşımıştır. Dört filmde birbirinden farklı lezzetler, birbirinden farklı tatlar bulunur ama e, yine bir seri olduğu için, bu dört film olduğu için bunun da kronolojisini herkes karıştırır. Hepsi birbirinden farklı filmler olmasına rağmen e, herkes izler ama filmin e, işte ismine kimse e, takılmaz. Yani Battal Gazi'dir o işte. Destanıdır, intikamıdır, oğludur, geliyordur. Bunlar kimse için önemli değildir. O Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi filmidir. Dört filmi tek film gibi görürler. Keşke bu filmlerden daha fazla çekseydi diyoruz ama e, film onları çekmemiş olmasına rağmen başka filmler çekmiştir. Bunlar işte Malkoçoğlu filmleridir yine. E, bu tarz filmler Cüneyt Arkın'a çok yakıştığı için ve çok yetenekli olduğu için ve çok fazla izlendiği için sinemada, o dönemki Yeşilçam sinemasında çok fazla e, gişede hasılat başarısı gösterdiği için çok fazla film çekmiştir bu konuda Cüneyt Arkın. Malkoçoğlu, Battal Gazi ve Kara Murat filmleri birbirinden eşsiz lezzettedir. Ama Battal Gazi burada biraz daha ayrılır. Çünkü gerçekten de e, geçmişte yaşamış bir karakterdir bu. E, bununla ilgili roman da vardır. E, tarihte de geçer. Ben Malatya'da e, ona ait bir yer var. Yani e, Battal Gazi diye bir yer var. Malatya'da ben askerliğim süresince bir buçuk sene bulundum. Orada Battal Gazi diye bir yer var. Yerin ismi Battal Gazi. Doğduğu yerdir. E, Malatyalıdır. Afyonkarahisar'da ölmüştür enteresan olarak ve savaşta ölmüştür. Yani e, bir adamın düşünün Malatya'da doğuyor. İşte altı yüz doksan yılında doğup yedi yüz kırk yılında öldüğü rivayet edilir. Kimilerine göre kırk beş yıl, kimilerine göre elli yıl yaşamıştır Battal Gazi. E, bu karakterin bu kadar güzel sinemada anlatılmasının en büyük e, özelliği bana göre ustaların bir arada çıkardığı bir iş olmasıdır. Yani Atıf Yılmaz'ın, Memduh Ün'ün, Cüneyt Arkın'ın ve keza diğer e, Türk sinemasındaki Yeşilçam'daki diğer oyuncuların özverisi sayesinde bu kadar muhteşem bir iş çıkmıştır ortaya ama Ee, yine de söylemekte, tekrar hatırlatmakta fayda var. Burada Cüneyt Arkın'ın, rahmetli büyük ustanın özverisi çok inanılmazdır. Bu filmler için özellikle Medrano Sirki'ne gitmiştir, de yürümüştür, at binme sahneleri çalışmıştır. Yani e, Cüneyt Arkın'ın attan inip ata binme sahnesi vardır. Herkes bilir bu sahneyi, mutlaka izlemişlerdir. E, Cüneyt Arkın bunu Medrano Sirki'nde çalışırken bile yaralanmıştır. Yani bir adam düşünün ki, bir oyuncu düşünün ki yaralanıyor ama vazgeçmiyor. Tekrar deniyor, tekrar yaralanıyor, tekrar vazgeçmiyor. Yani e, ne kadar büyük bir inat, ne kadar büyük bir hırstan yola çıkarak bu film yaratılmış e, ve bizlere kazandırılmış. Çok da iyi yapılmış bence. E, Cüneyt Arkın'ın bu konudaki emeği şüphesiz ki çok fazladır bize diye düşünüyorum.
Burada ilginç olan, yani tarihi olarak bakarsak filmde Battal Gazi'nin memleketini bilmeyiz, hangi devlete mensup olduğunu bilmeyiz. Sadece Bizanslara karşı savaşan bir Müslüman olarak bilinir.
Ama ilginçtir yani. Nereli olduğunu bilmeyiz. Bizans'a karşı savaşan bir Müslüman olduğu için Battal Gazi'ye karşı bir sempati duyarız.
Şimdi tarihi kaynaklara göre aslında Battal Gazi Hüseyin Gazi'nin oğludur. Şimdi o dönemde Hüseyin ismini Araplar da kullanıyordu, Türkler de. Bir takım, bir zümre Türk olduğunu iddia eder. Bir zümre de tarihte de e, Arap olduğundan bahseder. Emevi Devleti'nden, Emevi Devleti'nin e, toprağında doğmuş bir Arap olarak bahseder kendisinden. E, ama biz onu hiçbir zaman o şekilde değerlendirmedik tabii. Biz Battal Gazi'yi her zaman bizim kendi kahramanımız olarak Anadolu'nun yetiştirdiği efsane bir karakter olarak gördük. Öyle izledik ve öyle sevdik. E, bu konuda hiç kimse izlerken ikileme düşmemiştir. İşte e, etnik kimliği konusunda kimse aklına bile bir şey getirmemiştir. Çünkü sonuçta onu oynayan bir Türktür ve Cüneyt Arkın'dır. Bizim için Cüneyt Arkın bu rolü taşıyorsa Türk'ten başka bir şey değildir. Etnik kimliğinin hiçbir önemi yoktur. O Cüneyt Baba'nın oynadığı efsane bir karakterdir Battal Gazi bizim için. Enteresan olan bu filmde sadece Cüneyt Arkın'ın özverisi yoktur. Diğer oyuncuların da çok büyük bir özverisi vardır ki zaten daha önce de bahsetmiştim. Türk sinemasında bizim hani figürasyon ya da dayakçı, kavgacı dediğimiz tayfa aslında çok değerli, çok inanılmaz iyi oyunculardır bana göre. Şimdi bu adamları, şimdi bu şu anda çekilen bir dönem dizisinde veya filminde özel bir at hocası geliyor işte ya da onlar alınıyor, at çiftliğine götürülüyor, orada öğretiliyor at binmek, at sürmek, at koşmak. Bu, yani şimdi Yeşilçam'da kavgacı dediğiniz adamların hepsini at sırtında görürüz.
Kavga etme, kılıç kullanma.
Ve bu adamların hiçbirine eğitim verilmemiştir. At bin denilir, asker gibi komut alırlar, ata binerler. At sırtında Cüneyt Arkın'la çarpışırlar. At sırtında ok atabilirler. Bu inanılmaz bir yetenektir. Yani muazzam bir yetenektir. Yeşilçam için çok büyük bir kazanımdır bu. Bugün bakın bu kültür yoktur. Şimdi bin dokuz yüz kırklarda ellilerde doğan adamların yetmişler seksenlerde Türk sinemasına girdiğini düşünecek olursak, şimdi bu adamlar zaten Anadolu'dan gelmiş insanlar. Yani oyuncu olmadan önce çocuklukları hep Anadolu'da geçmiş insanlar. Bu, şimdi bunun nasıl olduğunu açıklıyorum aslında. Bu adamlar çocukluklarında muhtemelen bir ata, bir eşeğe, bir katıra, hiç olmadı bir karasaban, bir öküze, bir canlıya temas etmiş, binmiştir, sürmüştür mutlaka çocukluklarında Anadolu'da. Bunlar e, burada öğrendikleri e, bu yeteneği işte İstanbul'a gelip filmlerde oynadıklarında kullanmışlardır. Hiç kimse de garipsememiştir. Çünkü geçmişte at binebilmek, e, at sürebilmek, kılıç kullanabilmek, yani bunlar çok e, anormal gelmiyordu. Bunlar çok sıradan ve doğal geliyordu. Bunları yapabilen oyuncular belliydi. Yani Cüneyt Arkın filmlerine baktığınız zaman birçok filmde, bu tarihi savaş filmlerinde hep aynı adamların oynadığını görürüz. yirmi yirmi beş kişilik veya otuz kişilik bir kadro vardır. Her filmde bunlar oynarlar. Ve ama bu adamların hepsinin bariz yetenekleri vardır. Bunlar at binebilir, ok atabilir, E, ve biz bu adamları aslında çok severiz. İzleriz, izlemeye doyamayız. Çünkü e, Cüneyt Arkın evet e, filmi sırtında taşıyan adamdır ama bu yüke de omuz atan adamlar tabii ki Cüneyt Arkın'ın kadrolu kavgacılarıdır. Bunların çok büyük emeği vardır bu filmde. E, bugün bakın e, iddia ediyorum ki yaşayanlardan kim var? İhsan Gedik var. İhsan Gedik seksenli yaşlarındadır. İhsan Gedik'i götürün bir dönem dizisine. Atın üzerine bindirin. Eğitim almış yeni oyunculardan daha iyi at biner seksen yaşında. Ben bu, bu, yani bu konuda çok netim. Adamların e, o dönemde korkmak gibi bir lüksü yok. İşten korkmak gibi benim başıma şu gelir attan düşerim bu lüksü yok. Herkes kendini sinemaya vermiş. Kendisini sinemaya adamış. Dönem dizisi çekmek ya da dönem filmi çekmek gerçekten çok zor bir şey. Çok büyük zorlukları olan bir şey. Yani ofiste e, çekilen ya da işte kapalı mekanda çekilen, oturarak çekilen diziler de evet kolay işler değil ama bir dönem dizisi çekmek, bir üzerinde kostüm giyip bir at sırtında savaşabilmek falan bunlar çok bariz yetenek isteyen şeyler. Çok zor şeyler. O bakımdan e, ben ölenlere rahmet diliyorum. E, şüphesiz ki Türk sinemasına çok büyük katkıları, çok büyük emekleri vardır. Yaşayanlara da uzun ömürler dilerim. E, gerçekten de çok büyük işler bunlar. Kendi yıllarına göre yarım asır önce çekilmiş sinema tekniklerine baktığınız zaman adam şey diyor ya, diyor ki arkadan ip görünüyor. Yani sen yani şimdi adam Cüneyt Arkın'dan uçmasını mı bekliyorsun? Ya diyor altında işte trambolin var. Ya adam trambolinden zıplarken ayağını kırmış mesela bir filmde. E, birkaç kez burkmuş, birka- bir kere kırmış. Yani bunlar e, çok büyük emek ve özverinin sonucunda oluşan şeyler bu kazalar. Yani bu adam bunları iş olsun diye yapmıyor. Ya ben canım sıkıldı trambolinden zıplayayım ayağım kırılsın. Surdan düşüyor adam yani. Sur dediğin şey dört beş metre yüksekliğinde bir surdan bahsediyorsun. Belki daha büyük. Yani adam oradan düşüyor ve adam tesadüf eseri ölmüyor yani. Çok enteresandır. Şimdi film sahnelerine baktığınız zaman gerçekten de özveri olmadan yapılamayacak işler olduğunu anlarsınız. Bizim izlememizdeki en büyük sebep, tekrar ediyorum, bu filmleri izlememizdeki en büyük sebep Cüneyt Arkın'dır. Cüneyt Arkın ekolüdür. Çünkü bu filmleri en iyi çekmiş, en iyi oynamış adam odur.
Bir de Cüneyt Arkın mesela Adını Unutan Adam kitabında, kendi otobiyografik kitabında bu filmlerde yaşadıkları zorluklardan, çektiklerinden çok detaylı olarak bahseder. Yani o dönemlerde film çekmek kolay değildi. Bu filmler bir de şöyle baktığın zaman dört yıl içinde dört film çekiliyor. Yani yılda bir film çekiliyor. Çok hızlı çekiliyor. Daha amatör ama biraz daha böyle gönüllü şekilde çekiliyor. Ve doğal olarak bu filmlerde hata olması, ufak aksaklıkların olması normaldir. Yani izlediğimiz zaman işte arka taraftan araba geçiyordu, altta trambolin vardı. Ki sarayda bile mesela hoplayıp zıpladıkları yerde yerde minder olduğunu fark edersin. Üstüne düştükleri yerde minder olduğunu fark edersin. Zeminle aynı renk yapmaya çalışırlar ama minder olduğu çok bellidir.
Yani şimdi o Bahsettiğimiz dönem yetmişler, yani elli yıl önceden, yarım asır önceden bahsediyoruz. Yani sinema bir mucizedir dediğimiz bu aslında. Sinemada var olmayanı var etmeye çalışmak aslında mucizedir. Yani şimdi Cüneyt Arkın evet e, orada zıplıyor ama e, nasıl zıplıyor şimdi? Sen o anda belki ellili yıllarda trambolin hiç düşünmüyorsun. Sadece zıpladığını düşünüyorsun. Çünkü karşındaki o dönemin süper kahramanı. Bir Türk süper kahramanı bizim için. Bugünkü bilinen süper kahramanların dışında oradaki bir Türk süper kahramanı ve e, o dönem hiç kimse trambolini görmüyordu. Yani e, arkasındaki ipi, başka bir şeyi görmüyordu. Çünkü orada görmek istediği şey bir kahramandı. Bir Türk kahramanıydı. Ve herkes, bütün izleyici onu görüyordu. O yüzden de Cüneyt Arkın'ın bu filmlerin, Battal Gazi serisinin lezzeti hiçbir filmde yoktur. Diğer filmleri de, Malkoçoğlu ve Kara Murat filmleri de çok güzeldir ama bana göre Battal Gazi filmleri daha iyidir. Daha böyle bir tık ayrılır diğer filmlerden. Çünkü e, izlediğinizde zaten anlarsınız, daha fazla emek vardır Battal Gazi filmlerinde. Ki Cüneyt Arkın'ın daha fazla kaza geçirmiş olmasından da anlarız bunu.
Burada bir de hakkını vermemiz gereken kişilerden bir tanesi de herhalde Cüneyt Arkın'ı seslendiren Abdurrahman Palay.
Sesiyle şimdi normalde Cüneyt Arkın'da diğer duygusal filmlerinde, aşk filmlerinde falan genelde Zafer Önen seslendiriyordur. Ee, ama burada Abdurrahman Palay'ın tok sesini görürüz ve çok yakışmıştır buna kendisine. Çok büyük bir uyum olmuştur. Abdurrahman Palay zaten sesi herkese giden bir ses değildi. Sadece e, duruşu olan adamlara giden bir sesti. O yüzden halk ve izleyici olarak da onu benimsemek, Cüneyt Arkın, aa, bu ses Cüneyt Arkın'ın değil dememiştir kimse yani. O onunla özdeşleşmiştir o sesle ki şunu da söylemek isterim. Cüneyt Arkın'ın kendi sesi de ayrıyeten çok güzeldir aslında.
Tabii kendi sesini kullandığı filmler de var. Mesela film film gidecek olursak Battal Gazi Destanı'nda babasının intikamını almaya çalışan ya da almak için uğraşan Battal Gazi'yi izleriz. Benim mesela o filmde en sevdiğim replik senin o kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim repliğidir.
Cüneyt Arkın'ın birçok filminde böyle sonradan çok kullanılmış, yani filmlerde değil de halk arasında yaygınlaşmış ve çok sevilen replikleri de vardır.
Şaka etmediğimi birazdan görürsün. Ben senin kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim.
bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı ilk film Battal Gazi Destanı'nda e, Cüneyt Arkın'a başka bir usta oyuncu Fikret Hakan eşlik eder. Orada e, aslında tarihte de bilinen bir karakteri oynar Fikret Hakan. O karakter şüphesiz ki Hamer Usta'dan başkası değildir. Sonradan Ahmet Turani ismini alıp Müslüman olan Hamer Usta'dan bahseder. Anadolu'da tek yenişemediğim silahşör Battal Gazi der. Yani Hüseyin Gazi babasından bahseder Fikret Hakan orada. İkisinin de nedenli, nedenli büyük iki silahşör olduğunu, iki usta olduğunu orada e, çok güzel anlatmışlardır bize. At sırtında gürüzle, kılıçla kavga eder. Kavga, savaş bitmez bir türlü ama birbirlerini de öldürmezler. Sonradan dost olurlar. Hamer Usta da kendi tarihinde, Hristiyan tarihinde çok önemli bir silahşördür. Bizde nasıl Battal Gazi varsa onlarda da Hamer Usta vardır. Onların çok büyük bir silahşörüdür. Orada karşılaşırlar birbirleriyle. Bu filmin bir bölümü de ayrıca İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde çekilmiştir. Filmin sahnelerinden İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin içini o dönemin hatırlayanlar bilirler zaten. Ayrıca bu filmde e, çok fazla seslendirme ustası e, görev almıştır. Bunlardan Tolon Karacaoğlu, e, Rıza Tüzün, Abdurrahman Palay, Kemal Ergüvenç gibi birçok başarılı isim de vardır.
İkinci filmde mesela Battal Gazi'nin intikamında da karısını ve çocuğunu Bizansların elinden kurtarmaya çalışan Battal Gazi'yi izleriz. Ki ilginç olan bu filmde Bilal İnci yine vardır ama bu sefer farklı bir karakterle vardır.
İkinci filmde e, Şövalye Andrea olarak görürüz Bilal İnci'yi. Dediğim gibi Bilal İnci bu tarz filmlerde çok iyi, çok başarılı oynayan bir oyuncumuzdu.
Burada oğlu Bizanslar tarafından tutsak edilir ve bir Bizans şövalyesi olarak yetiştirilir ve sonrasında Battal Gazi'ye karşı savaşması istenir.
E, filmin konusu çok nettir zaten. Bizanslar tarafından karısı ve çocuğu kaçırılır. Amorion Kalesi'ne götürülür. İşte onları oradan kurtarmak için e, verdiği mücadeleyi anlatır film. E, dediğim gibi dört tane filmdir ama dördü birbirinden bağımsızdır. Ama çok karıştırılır filmler birbirlerine. Aslında hikayeyi takip edenler, hani Battal Gazi serüvenini takip edenler bu dört filmin birbiriyle alakasız olduklarını görürler. Benzemesinin tek sebebi e, karakterin isminin Battal Gazi olması ve hepsinde çok iyi savaşması, çok iyi oyunculuk performansı göstermesinden dolayı ki şüphesiz kullanılan çekimler, e, mekanlar ve tekniklerin birbirine benzerliğinden dolayı da filmler birbirlerine çok karıştırılır. Halbuki dört tane birbirinden başarılı çok iyi filmdir.
Ya bir de filmlerin kronolojik bir şeyi de yok. Mesela ilk filmde babasının intikam, öldürülen babasının intikamını almaya çalışıyor.
İkinci filmde çocuğuyla eşi.
İkinci filmde çocuğu ve karısını kurtarmaya çalışıyor. Üçüncü filmde babasını kurtarmaya çalışıyor.
Evet.
Dördüncü filmde Battal Gazi öldürülüyor. Onun oğlu Battal Gazi babasının intikamını almaya çalışıyor.
Ya ama hep şey var böyle sürekli bir karşı taraftan intikam alma güdüsü var yani savaş.
E, intikam alma güdüsü zaten var ve sürekli bir Cüneyt Arkın var.
Ama işte Cüneyt Arkın'ı zorluyorlar <laughs> buraya.
Evet.
Sen gel bizden intikam al diye zorlanıyor.
Ve genelde babasını da kendi oynuyor, oğlunu da kendi oynuyor.
<laughs> Evet. O babasıyla hani şimdi o döneme baktığın zaman gerçekten babasıyla beraber oynadıkları sahne var. Hani mesela böyle şey e, karşı tarafında tabii ki dublör var ama e, çok güzel kurgulanmış orası.
Genelde, genelde enseden alırlar böyle ikinci Cüneyt Arkın'ı.
Evet, arka plandan e, zaten e, zaten şeyi görürsün. E, ikisinin beraber oynadığı yerlerde böyle arada çizgi falan vardır karşı karşıya gelir.
Evet, o da o dönemin teknolojisiyle.
O dönemin teknolojisi o kadar elli yıl önce onun bile olduğuna şükürler olsun ki belki o dönemde onu görenler bile olan nasıl bu iki tane adam diye demiş olabilir.
Evet.
Çizgiyi fark etmeyip görmemiş olup sinemada izleyenler şaşırmış olabilirler ya da o işte sahte Cüneyt Arkın benzeri de demiş olabilirler.
Bir de şey vardır yani biz sonuçta yıllarca televizyondan bu filmi Daha böyle kötü görüntü kalitesiyle izledik. İlerleyen yıllarda bu filmler restorasyonlu şekilde karşımıza çıkmaya başladı. Şu anda internetten çok rahat şekilde daha iyi görüntü kalitesiyle izleyebiliyoruz. Değinmek istediğim konulardan bir tanesi de filmin müzikleri. Mesela bizim sürekli mırıldandığımız dın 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 melodisi vardır. E, genelde o dönemde telifle ilgili fazla şey de olmadığı için doğal olarak Miklos Rozsa'nın, Macar müzisyenin müziklerini kullanıyorlar. Biraz araklama, biraz esinlenme mi diyelim artık ne dersek.
Ama tabii o dönem Yeşilçam'da bu çok olan bir şey. Yani mesela Francis Lai'nin bir sürü müziği de Cüneyt Arkın filminde kullanılmıştır. E, Hiç kimseye de batmaz yani. Kimse de lan ben bunu başka bir filmde dinlemiştim aynı müzik demez. Takılmaz. Sen filme yakıştırmışsa o kulakta akar gider filmle birlikte. Kimse buna takılmaz yani. Cüneyt Arkın filmlerin müzikleri de çok efsanedir. İyi seçilmiş müziklerdir. Kendi dönemine göre elli yıl önce çok iyi seçilmiş, çok efsane müziklerdir. E, çoğu yabancı sanatçılara ait olan müziklerdir bunlar. E, ama dediğin gibi az önce senin de söylediğin gibi bu dönem filmlerinde işte Battal Gazi filmlerindeki müziklerin yeri bir apayrıdır. Yani bir lezzeti vardır. Kulağımıza böyle tınısı çalınmıştır. Duyduğumuz anda kafayı çeviririz televizyona. Hani Cüneyt Arkın olduğunu biliriz yani. O çaldığı an başka bir şey gelmez kimsenin aklına. Çünkü özdeşleşmiştir filmle. Mesela sen televizyona uzak bir yerde, televizyonu görmeyen bir noktada bile olsan o müzik çaldığı anda kafanda hemen şu oluşur. Bu bir Cüneyt Arkın filmidir. O kadar birbiriyle bütünleşmiştir müzik ve film.
Ya o konuda haklısın yani. Sonuçta bu müzikler iyice bizim beynimize yerleşti, kazındı ve duyduğumuz anda Cüneyt Arkın filmi olduğunu anlıyoruz ama bazı filmlerde aynı şarkılar ya da aynı müzikler kullanıldığı için sahneyi görmeden hangi film olduğunu da ayırt edemiyoruz.
Şey vardı mesela küçüklüğümüzde Cüneyt Arkın'ın işte bu tarz filmlerinde ben Battal Gazi'yim, ben Malkoçoğlu'yum diye işte kardeşimizi dövdüğümüz, işte tahtadan kılıçla kılıçtan geçirdiğimiz sahnelerde de müziği çalarak kılıçtan geçirirdik yani.
Tabii koltuktan zıplayıp ok attığımız, trambolinimiz olmadığı için koltuğu ya da yatağı trambolin gibi kullandığımız.
E, tabii tabii. Koltuğun, çekyatın yaylarını telef ettiğimiz nice çekyat ve koltuk telef olmuştur bu filmler yüzünden.
Ya sonuçta özellikle genç izleyicilere, yani bizim yaş grubumuzda olup da bu filmleri izlememiş kimse yoktur.
Abi,
Kimisi beğenir, kimisi beğenmez, o farklı. Ama özellikle yeni yeni böyle farklı filmler izleyen, özellikle Yeşilçam'a merak uyanan, meraklı olan gençlere bu tarz filmleri de izlemelerini öneririm. Yani hatalarına, senaryo boşluklarına, şunlarına bunlarına bakmadan en azından o dönemde bu filmler nasıl yapılıyormuş, insanlar nasıl emek veriyormuş. Ki bu filmlerle ilgili maalesef çok fazla bilgimiz olmuyor. İşte birkaç tane kaynak oluyor. Bazıları işte dediğim gibi Cüneyt Arkın'ın kendi yazdığı kitaplar. Onun haricinde Fantastik Türk Sineması kitabında da çok fazla değinilir bu tarz tarihi Türk filmlerine. Bu tarz şeyleri okuyaraktan, bu filmleri izleyerekten bence gençler o dönemin sineması hakkında biraz bilgi sahibi olabilirler.
şimdi gerçekten sinemayı merak eden gençlerde şöyle bir e, olay var. Onlar gerçekten de dediğin gibi bunları merak ediyorlar. Yani bu filmleri E, film olarak değil de filmin altyapısını, e, dokusunu, filmin nasıl çekildiğini, işte e, surlarda ne yapılmış, işte nasıl ok atılmış, nasıl at binilmiş, filme dair teknik bilgileri çok merak ediyorlar, çok araştırıyorlar. E, o konuda da çok tebrik ederim e, yeni nesil genç sinemacıları. Çünkü bu bir ustalara saygı kuşağıdır. Ustaların bu dönemde nasıl film çektiklerini bilmek, öğrenmek, araştırmak gerçekten de e, bir insanın e, uğraşabileceği en güzel, en zevkli şeylerden bir tanesi bence. Bir sinemacı için söylüyorum bunu. Ama e, herkeste olmuyor bu maalesef. Çünkü kuşak çatışması her yerde var, sinemada da var maalesef. E, sinemada da olduğu için bazı yeni dönem sinemacıları geçmişteki bu kadar emek verilen ve özveriyle çekilen filmlere gereken kıymeti vermiyorlar maalesef.
O zaman sana ağzına sağlık diyorum. Bu filmleri bize tekrar hatırlattın. Ufak da olsa konularına değindik. Fazla bilinmeyenleri hakkında konuştuk. Bu filmlerde emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bizim gençliğimizi, çocuğumuz, çocukluğumuzu güzelleştirdikleri için. İlerleyen bölümlerde yine böyle tarihi filmlerle ve Yeşilçam'ın diğer filmleriyle ilgili seninle beraber olacağız. İzleyicilerimizden bizden istedikleri filmleri, şu filmle ilgili de konuşur musunuz dedikleri filmleri yazmalarını rica edelim.
Evet, yorumlarda bizlere belirtirseniz hangi filmi incelememizi istediğinizi gönül rahatlığıyla biz de sizlere filmin incelemesini yapar, kanalımızdan paylaşırız. Bizi takip edin lütfen, abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi seyirler dileriz. Sinemalı günlerde buluşuruz.
Hoşça kalın.